İTHAFTIR. Bu hesap bir adanıştır. Bu hesaptaki her bir paylaşımın sevgiyle yoğrulan ruhu, şimdiden ve sonsuza kadar önce benden olana, kıymetlime, evladıma, mucizeme, can özüme, canım kızıma ithaf olunur. Sonra evladımın babasına, zamanında bana yar olmuş olana, beni yaşamak isteyeceğim en derin lezzetlerden birisiyle, evlat sevgisiyle buluşturmuş olana. Zamanın içinde yaşamın tüm yükü bana ağır geldiğinde, ömrün sağlık, esenlik içinde uzun olsun inşallah, gölgesi bile yeten can dostuma ithaftır. Ve beni dünya deneyimi ile buluşturan anne ve babama ithaftır. Kardeşlerime, yolumun kesiştiği, ruhumda izlerini taşıdığım her bir kıymetli cana, devam eden hayat yolumda, ruhumda izlerini bırakacak olan canlara ve benim de ruhlarına dokunduğum ve dokunacağım her bir can parçasına ithaf olunur. Bir adanıştır bu hesap. Sevgiye adanmıştır.